Şu anda yanımda Xiaomi'nin en çok ilgi çeken otomobili SU7 Ultra var. Sıfırdan 100 km saat hıza sadece 1,98 saniyede ulaşabilmesi. Tasarımına baktığınız zaman gerçekten çok ilgi çekiyor. Sarı siyah ShiftDelete.Net'in de renkleri aynı zamanda. 4 kapılı spor otomobiller içerisinde almış olduğu ciddi ödüller var arkadaşlar. %10'dan %80'e sadece 11 dakikalık bir süre içerisinde şarj edebiliyorsunuz. Maksimum saatte 350 km hız yapabiliyor. Merhaba sevgili izleyiciler. Şu anda yanımda Xiaomi'nin en çok ilgi çeken otomobili SU7 Ultra var. Sadece küçük bir dokunuş yapalım kendisine. Şimdi bu otomobilin en önemli özelliği sıfırdan 100 km saat hıza sadece 1,98 saniyede ulaşabilmesi. Birçok ödülü var. Pistlerde almış olduğu ödüller var. 4 kapılı spor otomobilleri içerisinde almış olduğu ciddi ödüller var arkadaşlar. Tasarımına baktığınız zaman gerçekten çok ilgi çekiyor. Oldukça ilgi çekici. Sarı siyah ShiftDelete.Net'in de renkleri aynı zamanda. O nedenle bizim de ayrıca ilgimizi çekti. Şimdi içerisinde anlatacağımız çok teknoloji var. Yani bu otomobilin en büyük özelliği sadece çok hızlı olması değil, aynı zamanda sahip olduğu teknolojiler. Örnek veriyorum, 800 volt mimarisine sahip. Yani siz bu otomobili şarj etmek isterseniz %10'dan %80'e sadece 11 dakikalık bir süre içerisinde şarj edebiliyorsunuz. Böyle bir güçlü şarj istasyonu bulursanız ki onların da sayısı zaten artıyor. Şimdi çok hızlanması müthiş olduğu için fren sistemleri de ona özel olarak yapılmış durumda. O nedenle 100 km saatten sıfıra, bu sefer tam tersini söylüyorum, yavaşlaması da yine özel teknolojilerle geliştirilmiş durumda. Epey fazla saklama alanı var. Mesela şurada ön tarafta bagajı var. Şurada Xiaomi logosunu görüyorsunuz. Ona da bir selam verelim. Xiaomi'ye bir kere dokunduk. Sorry. <laughs> Burada gerçekten buna izin vermiyorlar ama sınırları zorluyoruz. Zamanında da Xiaomi SU7 için yapmıştım böyle bir şey. Sonra içine girdik. Bu arkadaşın da içine gireriz. Her tarafta kameralar var. Bu arada içinde işletim sistemini HyperOS, yani Xiaomi akıllı telefonların içerisindeki işletim sisteminin bir benzeri buradaki otomobilin içerisinde var. Güncelleniyor. Geçtiğimiz günlerde telefonlar Xiaomi'nin HyperOS 2.0 güncellemesini aldı. Bu otomobilde arkadaşlar HyperOS güncellemesini almaya devam ediyor. 1.5 olanı görmüştük. Çin'de de 2.0 olanı görüyoruz. Otonom sürüş zaten bu Su ailesinde var. Gerçekten çok başarılı bir şekilde gidiyor. Acayip yolları gidiyor. Bunun dışında yapay zeka var içerisinde. Pil teknolojileri çok gelişmiş. Bir de üretim teknolojileri çok gelişmiş. Yani Xiaomi bu SU7 ailesinde 100 binden fazla otomobili bir yıl içerisinde teslim etti. 200 bine doğru yaklaşıyor. Şimdi adamların böyle bir üretim yeteneğinin olması Çin'de rakipleri için gerçekten sıkıntılı. Arka tarafta da bu spoiler çok hızlı giden otomobili ki maksimum saatte 350 km hız yapabiliyor. Aşağı doğru bastırıyor arkadaşlar. Gerçekten İnanılmaz bir spor otomobil. Tabii ki rakipleri de var. Porsche tarafında, BMW tarafında, Mercedes tarafında gerçekten çok ciddi rakipleri var. Tamamen elektrikli olan Ferrari tarafında da haberler duyuyoruz. Bu gerçekten bizi çok heyecanlandıran inanılmaz bir teknoloji diyebiliriz. Rekabet buradan bu tarafa doğru yükseldiği için açıkçası ben seviniyorum. Bir de işin Türkiye macerası var. Acaba bu otomobil Türkiye'de satılır mı? Xiaomi'nin planları var. Bakalım bu haberi ne zaman alacağız? Umarım en kısa zamanda alırız. Rekabet tabii ki yükselsin istiyoruz. İçerisindeki işletim sistemini SU7'de kullanmıştık. Acayip akıcı, ekran akıcı. Şimdi donanımı kendi üretiyorlar. Motorlarını kendi üretiyorlar. Bataryalarını belki işbirlikleriyle üretiyorlar ama ilerleyen zamanlarda ona da geçeceklerdir diye düşünüyorum. Üretim teknolojileri, tek parça şasi olsun. Gerçekten beni çok şaşırtan bir otomobil oldu arkadaşlar. Xiaomi SU7 Ultra şu anda yanımda. Gerçekten muazzam görünüyor. Türkiye'de de bu aileden bir iki tane daha otomobil görmüştüm. Çin'den gelenler bir gezmişlerdi. Umarım bu macera yakında ülkemize gelir arkadaşlar. Xiaomi'nin SU7 Ultra'sıyla şimdilik veda ediyoruz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Heyecandan bütün bilgileri aktarmaya çalıştım ama eksik olan kısımlar varsa videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu otomobil için ne diyorsunuz? Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.